Biz anayasa değişikliğiyle bu işi tersine çevirdik. Bütün yetkileri tuttuk, kendi elimizde bir insana verdik. İktidar da böyle istedi. Muhalefet de çok fazla feryadı figan etmedi. Şimdi her şey 84 milyon insanın kaderi her şeyiyle bir tek insanın iki dudağı arasında olunca bu kadar oluyor işte.
Kürsü TV'den herkese merhabalar. Yeni bir yayına tekrar beraberiz. Bugünkü konuğumuz Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Abdurrahim Karslı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert.
Hocam Türkiye'de, ülkemizde maalesef dertlerimiz bitmek bilmiyor. Her gün bir başka sorunla karşı karşıyayız ve bu Türkiye'deki tıkanan siyaset de hayatı her anlamda yorucu kılıyor. Bunun önünü biz nasıl açabiliriz hocam? Siz ve partiniz bu durumla ilgili çözüm öneri olarak ne sunuyorsunuz bize?
Mert, Türkiye'de siyaset gerçekten tıkandı dediğin gibi. Çözüm üretmiyor. <clears throat> İktidar da muhalefet de çözüm üretmiyor. Niye? Çünkü Türkiye'deki siyasi partilerin temelinde bir sıkıntı var. Yani siyaset niçin yapılır? Hep onu söylüyorum ben. Siyaset evvela o devletin kudretinin, kamu kudretinin adil kullanılması için yapılır. Siyaset devletteki kurum ve kuruluşları çalıştırmak için yapılır. Adil bir gelir dağıtımı için yapılır. Milletin birliği için yapılır. Yani siyasetin yapılmasının sebebi budur. Daha doğrusu milletin dertlerini çözmek, problemlerini çözmek. Türkiye'deki siyasete dikkat ederseniz partiler milletin problemlerini çözmek için çalışmıyor. Partilerin şekillerine bakın, yapılarına bakın. Mesela mecliste birkaç tane parti var. İktidar Partisi. İktidar Partisi bir fikri temsil ediyor, bir siyasal İslam'ı temsil ediyor. Ve her meseleye de o açıdan bakıyor. Hamasi duygularla bakıyor. Yıllardan beri işte dahil olduğu bir ittifak var. Cumhur İttifakı diye. İçeriden ve dışarıdan ortaklarıyla birlikte. Maksadı Türkiye'nin siyasetinde problemlere çözüm bulmak değil. Dış politikada problemleri nasıl çözerim değil. Eğitimi nasıl çözerim, işsizliği nasıl çözerim, ekonomideki problemleri nasıl çözerim, devletteki hukuksuzlukları, adaletsizlikleri nasıl çözerim diye değil. Kendi kendine uydurduğu hamasi duygular var. Dini siyasete alet eden bir tarzı var. Dış güçler, iç güçler diye ürettiği düşmanlar var. Onların üzerinden siyaseti yoğunlaştırmaya, yaptırmaya çalışıyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın her konuşmasına bakarsan şunu söyler. Dış güçler ve iç güçlerin taarruzlarından Türkiye'yi kurtardık. Türkiye'yi ekonomik olarak çökertmek isteyenlerden Türkiye'yi kurtardık. Türkiye'de darbe yapmak isteyenlerden Türkiye'yi kurtardık. Türkiye'yi bölmek isteyenlerden Türkiye'yi kurtardık. Türkiye'nin bir beka sorunu vardı, onu bertaraf ettik diye hep yani tabiri caizse istismar ve tahrik duygularını harekete geçirerek hep söylenmesi gerekenlerin dışında, milletin derdine deva olacak şeylerin dışında bir şeyler söyleyerek siyasete yön vermeye çalışıyor. İşte birkaç günden beri ne yapıyorlar?
1071 Malazgirt Savaşı'nı güya bu memleketin işte Anadolu'nun kapılarını açan 1071 Malazgirt Savaşı'nı akla getirerek onu kutlayarak işte Malazgirt'ten bir şeyler yapıyorlar. İşte okçuluk törenleri vesaire filan. Hamasi duygular. Cumhurbaşkanı konuşurken yanında miğferli insanlar. Güya o tarihi hatırlatan şeyler. Yani hep tabiri caizse tarihi istismar etmek, dini duyguları istismar etmek, tarihe mal olmuş şahsiyetleri istismar etmek, etnik şeyleri istismar etmek. Siyaset Türkiye'de bu şeyler üzerine dönüyor maalesef. Mesela işte yine bir partimiz var. Halkların Demokratik Partisi, hdp. İşte Kürtlerin istismarı üzerine kurulmuş olan bir parti. PKK ve Kürtlerle ilgili meseleleri gündeme getiriyor. Ve yine diğer bir parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Türkçülüğü ön plana çıkararak, yine hamasi duyguları öne çıkararak kendini anlatmaya çalışan bir parti. İşte chp, Atatürkçülük ve laiklik üzerinden siyaset yapmaya çalışan bir parti. İyi Parti bir türlü kendini hala tarif edememiş olan bir parti. Tabiri caizse Türkiye'de siyaset zaten çözüm üreten bir siyaset değil. Türkiye'de siyaset işte etnik değerler üzerine, dini değerler üzerine, tarihe mal olmuş şahsiyetler üzerine, istismar üzerine kurulmuş olan bir siyaset. Bu siyaseti terk etmedikçe, oturup da milletin dertlerini açık açık konuşmadıkça ve bu dertlere nasıl çözüm buluruz diye gelişmiş demokrasilerdeki gibi bilinen usulleri ihtiyar etmedikçe, bilinen usulleri kullanmadıkça Türkiye'nin siyasetinde bir yol bulup çıkmak mümkün değil. Türkiye'nin bugün problemi ne? En önemli problemlerinden birisi işsizlik. Yatırım yapacaksınız ki işsizliği çözesiniz. Türkiye'deki bugünkü problemlerden, en önemli problemlerden birisi ne? İşte adaletsizlik, adaletin doğru dürüst işlememesi, hukukun doğru dürüst işlememesi, şeffaflığın olmaması, fırsat eşitliğinin olmaması. Bunlar Türkiye'nin problemleri. Oturup o zaman bunları konuşup bunlara çareler bulmak için çalışmak lazım. Onun için biz partimizi kurarken, Merkez Partisi kurarken dedik ki yeni siyasetin ilk partisi. Yani Türkiye'de şimdiye kadar iktidarı var, muhalefeti var, başka partiler var. Meclise girmiş olan partiler var, girmemiş partiler var, birçok parti var. Ama biz siyaseti konuşacağız dedik. Milletin dertlerini konuşacağız.
Yeni siyasetten kastınız?
Yeni siyasetten kastımız bu. Yani Türkiye'de dertler neyse, reel problemler, gerçek problemler neyse o problemleri konuşacağız ve onları çözüm bulmaya çalışacağız. Yani siyasetin konusu demin söylediğim gibi var olan şeylerdir. Yani Bir Almanya'da siyasetçiler neye uğraşıyorlar? İşte bu söylediğim değerlere uğraşıyorlar. Halkın özgürlüğü için uğraşıyor, refahı için uğraşıyor, ekonomisi için uğraşıyor, eğitimi için uğraşıyor. İşte pandemi, aşı vesaire filan meselelere, problemlere çözüm bulmak için uğraşıyor. Biz de ona uğraşalım, günlük değerlerle uğraşalım. Yani memleketin derdi neyse onunla uğraşalım diye bu yola çıktık ve onu yapmaya çalışıyoruz. Onun için Türkiye'nin siyasetinde partiler kafalarını değiştirmedikçe, partiler programlarını değiştirmedikçe, partiler yeni reel gündeme dönmedikçe Türkiye'de siyasetin çözüm bulması, yol açması mümkün değil. Yeni kurulan partiler de dikkat ederseniz bir tepkiyle doğan partiler. Yani
Hep bir partinin içinden doğmuş.
bir partinin içinden ayrılıp tepki olarak ortaya çıkan partiler. Yani AK Parti'nin içinden iki tane parti çıktı. Biri Babacan,
AK Parti de keza aynı şekilde fazilet kapanınca çıkan bir parti.
biri Davutoğlu. Doğru. AK Parti'de fazilet kapanınca onun içinden çıkan bir parti. Milli Selamet gömleğini, Milli Görüş gömleğini değiştirdik dediler. Sonradan gördük ki o gömleği çok değiştirmemişler. Aynı gömlekle, aynı kafayla devam ediyorlar. Çünkü orada da gene dini duyguların siyasete konu edilmesi, alet edilmesi vardı. Burada daha fazlası var. AK Parti'den içinden çıkıp ayrılan partiler de dediğim gibi AK Parti'ye bir tepki olarak doğurdu. AK Parti'nin kötülüklerini yapmayacağız diye AK Parti'nin kötülüklerini anlatıyorlar ama çok da anlatmıyorlar, anlatamıyorlar. Neden anlatamıyorlar? Çünkü kendilerine de dokunuyor. Yani onun içinde yıllarca beraber çalışmışlar. Bakanlık yapmışlar, başbakanlık yapmışlar, en üst mercilerde çalışmışlar. Yani atılan kararlarda, imzalarda ortaklıklar var. Dolayısıyla hakkıyla her problemini de söyleyemiyor. Her problemini de dile getiremiyor. CHP'nin içinden ayrılıp kurulan partiler var. Gene onlar da CHP'nin kötülüklerini dile getiriyor, bölücülüğünü dile getiriyor. İşte inhisar fikrini dile getiriyor, yanlışlıklarını dile getiriyor ama çok fazla da işte bir tepki partisi. Tepki partisi olduğu için yani yol açabilen partiler değil, sıkıntıları dillerine dolandırıp onları konuşan partiler. Dolayısıyla milletin gündemini, reel problemleri konuşan partiler değil. Onun için Merkez Parti için yeni siyasetin ilk partisi derken biz siyasette var olan problemleri konuşacağız. Dertlerimiz neyse onları konuşacağız. Onları dile getirip onlara çözüm bulmaya çalışacağız diye bir yola çıkmıştık. Şu anda da onu yapmaya çalışıyoruz ve Türkiye'de siyasette yapılması gereken bu. Yani Türkiye'de siyasette konuşulanlarla bir gelişmiş ülkelerdeki, demokratik ülkelerdeki siyasette konuşulanlar aynı değil. İşte orada neler konuşuluyor? Orada günlük meseleler konuşuluyor.
Orada çözülmesi gereken problemler konuşuluyor. Orada siyasetin konusu olan şeyler konuşuluyor. Yani ekonomi konuşuluyor, eğitim konuşuluyor, milletin günlük meseleleri konuşuyor. Bir usulsüzlük varsa onun üzerine gidiliyor. Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de işte usulsüzlükler usul oldu. Yani yanlışlıklar artık usul oldu. Haksızlıklar usul oldu. Darbeler usul oldu. İşte kamu kurumlarının çalıştırılamaması, kamu kurumlarının problemli hale gelmesi, kamu kurumlarının çökertilmesi, çökmesi tabiri caizse işlerinin boşaltılması usul oldu. Çünkü Türkiye'de niye? Kendi elimizde siyaseti yanlış dizayn ettik. Bir de öyle bir problemimiz var. Yani bu ne idüğü belli olmayan başkanlık sistemi gerçekten başlı başına bir problem. Çünkü 84 milyonun kaderini bir insanın eline teslim etmek, iki dudağın arasından çıkacak olan şeye bakmak Türkiye için bir felaket. Bunları daha yaşadıkça göreceğiz. Yani anayasa değişikliğinde feryat etmiştim ben bu olmasın diye. Neden? Çünkü kaç yıllık tarihimizde hep şuna çalışmışız biz. Bir insanın söylediği esas olmasın. Onun yanında çeşitli kurum ve kuruluşlar olsun, istişare kültürü olsun, müzakere kültürü olsun, meclis kültürü olsun, insanın seçtiği, milletin seçtiği insanlar müzakere etsinler, katkı payları bulunsun. Dolayısıyla bir insanın iradesine bırakılmasın diye yıllardan beri bir mücadele var. Ta Osmanlı'dan beri devam edip gelen mücadele bu şekilde. Padişahın yanında çeşitli kurum ve kuruluşlar olsun, padişahın tek başına sözü esas olmasın. Biz anayasa değişikliğiyle bu işi tersine çevirdik. Bütün yetkileri tuttuk, kendi elimizde bir insana verdik. Siyasetçiler de bunu böyle istediler. İktidar da böyle istedi. Muhalefet de çok fazla feryadı figan etmedi. Biz de millet olarak kendi elimizde yetkileri bir insana verdik. Şimdi her şey 84 milyon insanın kaderi her şeyle bir tek insanın iki dudağı arasında olunca bu kadar oluyor işte. Bir insanın her meseleye yetişmesi, çözüm üretmesi, bir şey söylemesi mümkün değil. İşte adam gidiyor Malazgirt Meydan Muharebesi'ni hatırlatacağım diyor. Orada bir tören yapmaya. Gerisi bekliyor onu, her şeyle bekliyor. Oradan çıkıyor bir başka yere gidiyor. Herkes yine onu bekliyor. Yani her şey bir insana bağlı olunca ya bir insan bir şirketi bile doğru dürüst idare edemez. Bir vakfı idare edemez. Bir derneği idare edemez. Bir derneğin biliyorsunuz genel kurulu oluyor. Bir vakfın mütevelli heyeti oluyor. Bir şirketin yönetim kurulları oluyor. İşte CEO'su oluyor, denetimcisi oluyor, çeşitli şeyleri, yetkilileri oluyor, birimleri oluyor.
Denetleme kurulları, birimleri saymıyoruz bile.
Dolayısıyla Türkiye'yi böyle kurum ve kuruluşları olmadan, bakanları olmadan, müsteşarları olmadan, genel müdürleri olmadan, üst kurum ve kuruluşları olmadan, denetimi olmadan idare etmek, bir şahsın idare etmesi, her şeyi ona teslim etmek, işte bu söylediğimiz felaketin netice verecek olan bir nokta. İnsanlar kendi elleriyle yaptığı bu sıkıntının ceremesini çekiyorlar.
Türkiye'nin en büyük meselesi nedir derseniz, bence bu kendi elimizle bir tek adama teslim ettiğimiz, hürriyetlerimizi kısıtladığımız, özgürlüklerimizi kısıtladığımız, her şeyi bir insanın eline verdiğimiz bu sistem. Yani şu Türkiye'de basını düşünün. Şimdi basın ikiye ayrılmış. %90 iktidarın elinde. İktidar onu istediklerine kullandırıyor. Bloke etmiş, herkese kullandırmıyor. %10'u da muhalefetin elinde. Muhalefet de kendi istediğine kullandırıyor. Muhalefet de başkasına kullandırmıyor. Dolayısıyla iktidarın elindeki ve muhalefetin elindeki basının da böyle bir bölünmüşlüğü var. Peki siz nerede görüşünüzü söyleyeceksiniz? Nerede fikrinizi söyleyeceksiniz? Kendi fikirlerinizi nasıl insanlara ulaştıracaksınız? Yani basın dördüncü kuvvettir diyoruz. Milletin kalbinin sesidir, dimağıdır, aklıdır, fikridir, iradesidir. O irade serbestçe ortaya konulacak ki millet de düşünsün, ona göre bir karar versin. Siz basını bloke etmişseniz, %90'ı dediğim gibi iktidara bağlıysa, %10'u da muhalefete bağlıysa, bir kısmı iktidarın fikrini, bir kısmı da sadece muhalefetin fikrini söylüyorsa yeni fikirlerin ortaya çıkması mümkün değil zaten işte. Hepsi yeni kurulan partiler de o cihetten feryat ediyorlar. Diyorlar ki bizlere yer açılmıyor, bizler konuşturulmuyoruz. Gene yeni kurulan partilerin bazılarına yer açılıyor aslında. Kısmen de olsa onlara yer veriliyor. Birinin devamı diye bir şeyi konuşmak için. Bizim gibi partilere hiç yer verilmiyor basında. Ne iktidar tarafından ne muhalefet tarafından. Sağ olun işte sizin gibi sosyal medyadaki bazı kanallar fikirlerimizi söylemeye müsaade ediyorlar. Onun dışında elimiz kolumuz bağlı. Dolayısıyla Türkiye'de siyaset, var olan siyaset ve kendine göre basın olan siyaset, istismar siyaseti, fikir üreten, yol açan siyaset değil. Yeni arayışlar içinde olan siyasetin de elinde malzemesi, imkanı yok ki fikrini söylesin, yol açsın diye. İşte böyle sürünüp gidiyoruz. Nereye kadar gidecek bekleyeceğiz. Nerede patlar bu iş bilmiyorum tabii. Problemler birikiyor, çözülmüyor problemler. Birike, birike, birike bu problemler nerede çözülecek onu bilmiyorum. Yani hangi hadiseyi konuşsanız birikiyor. Dağlar gibi problemlerimiz birikiyor. Bir göçmen meselesini konuşuyorsunuz, birikiyor. Bir ekonomi meselesini konuşuyorsunuz. Her gün kötüye gidiyor, iyiye gitmiyor, birikiyor. Bir dış politikaya bakıyorsunuz işte en son Afganistan'da kalacağız, işte Kabil Havalimanı'nı koruyacağız diye günlerdir yaygara koparıyorduk. Amerika'ya güya bir mesaj vermeye çalışıyorduk ki Afganistan'a giden yol Türkiye'den geçer. Ha. Ama Afganistan'ın yeni işte tabir caizse kendini mücahit kabul eden Talibanları Türk askerinin de oradan çıkmasını istediler. Dolayısıyla şimdi Türk askeri dönüyor. Dolayısıyla dış politikada nerede ne yapacağımız, nasıl yapacağımız belli değil. Yani her gün yeni zuhurata tabi oluyoruz. Bir programımız, bir projemiz yok.
Her gün zuhurata tabi olan bir siyaset. Yani o gün ne çıkarsa onu yaşayan, ona göre siyaset yapan bir siyaset. Bir planı yok, bir öngörüsü yok, bir programı yok. Bir önceden ne söylediği belli değil, bir nasıl halledeceği belli değil. Böyle bir siyaset işte, buna kapılmış gidiyoruz. Nerede duracağı belli değil. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Dediğim gibi siyasetin en büyük problemlerinden birisi şu anda çözüm üretmiyor, bir projesi yok, bir iradesi yok, bir öngörüsü yok, bir planı yok. Bakalım nereye kadar gidecek.
Hocam, Türkiye'de tıkanan siyaseti özetlediğiniz ve çözüm önerisi olarak da aslında bir adım attığınız Demokrasi İttifakı. Bu adım adalet için, hukuk için, insan hakları için Demokrasi İttifakı ve sizin tabirinizle partiler üstü, yani kişiler değil ideolojilerin, yani demokrasiye inananların buluşma yeri.
Evet. Evet.
Onunla ilgili sormak istiyorum size. Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Hocam, Demokrasi İttifakı çalışmalarınız.
Mert, Türkiye'de en büyük problemlerimizden birisi, bir sistem yok. Bir sistemde ittifak edememişiz. Bakın şu anda Türkiye'de hep söylüyoruz. Türkiye ikiye bölünmüş. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı diye. Cumhur İttifakı ısrarla başkanlık sistemini bütün kurum ve kuruluşlarıyla hayata geçirmeye çalışıyor. Doğru mu? Bu başkanlık sistemi bütün teferruatıyla hayata geçsin. Eğer bu başkanlık sistemi bütün teferruatıyla hayata geçerse iddiaları o, her şey çok güzel olacak. Her kurumunu hayata geçirdikçe de iş kötüye gidiyor. O da ayrı bir mesele. Diğer taraftan Millet İttifakı'nın bir iddiası var. Hayır, biz yeniden parlamenter sisteme dönmemiz lazım. Eğer parlamenter sisteme dönmesek bizim felaketimiz olacak. Yani Türkiye'de dikkat ederseniz şu anda insanların üzerinde ittifak ettiği bir sistem yok. Hiçbir memlekette sistem tartışılmıyor. Daha birkaç günlük iktidarı ele geçiren Taliban bile diyor ki ben Afganistan'ı idare edeceğim. Neye göre idare edeceğim? Şeriata göre idare edeceğim. Bak bir sistemi var. Yönetim biçimim şeriat diyor. <clears throat> İnsanların da ekserisi o sistemi kabul etmiş gibi başka kimse o sisteme karşı bir ses çıkarmıyor. İşte Almanya'ya baktığınız zaman bir yönetim biçimi var yıllardan beri. İngiltere'ye baktığınız zaman bir yönetim biçimi var. Amerika'ya baktığınız zaman bir yönetim biçimi var. <clears throat> Suud'a baktığınız zaman bir yönetim biçimi var. İran'a baktığınız zaman bir yönetim biçimi var. Yani diğer devletlerde iyi veya kötü bir yönetim biçimi var. İnsanların ekserisi o yönetim biçiminde ittifak etmiş. Bakın bizde insanlar hala yönetim biçiminde ittifak etmiş değiller. Sırf yönetim biçimi değil. Mesela bizde insanların çoğusu inançlı insan. İnançlı insanlar, inanan insanların bir inandıkları değerleri vardır. İslam dini ve mukaddesatı ve değerleri.
<clears throat> Buna topyekün baktığınız zaman işte İslam dini deniliyor, şeriat deniliyor. Mesela şeriat bazılarına göre inanılması gereken bir sistem, yaşanılması gereken bir sistem, bir hayat tarzı, devlette de bir hayat tarzı, özel hayatında da bir hayat tarzı olması gereken o, bütün kafası o, o yönde çalışmaya çalışıyor. Ama bazılarına göre de felaket bir sistem. Şeriat dediğin zaman işte Afganistan'daki Taliban.
Totaliter.
Şeriat dediğin zaman işte totaliter rejim, İran'daki sistem. Şeriat dediğiniz zaman Suud'daki sistem. Şeriat dediğin zaman Selefi geleneği öyle anlıyorlar. Yani Türkiye'de şunu söylemek istiyorum. Ciddi problemlerimiz var. Ne sistemde ittifakımız var, ne inançta bir ittifakımız var. Halbuki bana sorarsan ben de inançlı bir insanım diyorum ama bana göre şeriat bu demek değil. Ne Taliban, şeriat ne Taliban, şeriat ne işte Suud rejimi, şeriat ne İran rejimi, şeriat ne işte Hümeyni rejimi. Şeriat bunlar değil, totaliter sistem değil. Şeriat hürriyetin ve adaletin olduğu, cumhuriyet değerlerinin hakim kılınması gereken bir yönetim biçimi. Bana göre şeriattan ne anlıyorsun, İslamiyet'ten ne anlıyorsun dediğin zaman kuvvetler ayrılığına dayalı, hürriyetin olduğu, adaletin olduğu, meşveretin olduğu, kanunun önünde eşitliğin olduğu, şeffaflığın olduğu, bütün hür değerlerin olduğu, ferdi ve kamusal hürriyetlerin yer aldığı bir sistem arzu ediyorum ben. Benim arzu ettiğim bu. Demek ki insanlar Türkiye'de çeşitli problemleri var. Birincisi sistemde ittifak edememişler. İkincisi inanç değerlerinde henüz ittifak edememişler. Herkesin kafasında ayrı değerleri var. Bütün bunların temelinde ne var? Sıkıntı nereden çıkıyor? Bizim eğitim değerlerimiz, kuruluş değerlerimiz, bugüne kadar geliş felsefi değerlerimiz doğru dürüst insanlara anlatılmamış, bir kabul yok. Cumhuriyetin bir kuruluşu var. O kuruluşta temel değerler ne? Hala mesela Atatürk'ün dinle ilgili, laiklikle ilgili, felsefeyle ilgili düşünceleri tartışılır. Bazılarına göre Atatürk ateisttir, inkardadır. Bazılarına göre inanç değerleri olan, Kur'an'ı tefsir ettiren, Elmalılı Hamdi Nazır'a işte Kur'an'ı tercüme ettiren, tefsir ettiren, mealini hazırlatan inanç değerlerine sahip birisidir. Dolayısıyla bizim sistem açısından, kuruluş değerlerimiz açısından, kurucu değerler açısından neredeyiz, ne yapıyoruz? Bunlarda bir netliğimiz, bir aydınlığımız yok. Bunlar oturup aydınlatmamışız. Yani din deyince dinden ne anlıyoruz? Bazılarına göre din diye bir şey yoktur. Milliyet değerleri esastır. Dinin yerine milliyetçiliği ikame etmeye çalışan bir görüş ve fikir var. Dolayısıyla Türkiye'de hem sistemde hem de dini değerlerde bir ittifak yok. Evvela bizim oturup bunlarda anlaşmamız lazım. Yani din deyince ne anlıyoruz? Sistem deyince ne anlıyoruz? Mesela bana göre Ne iktidarın ısrarla savunduğu başkanlık sistemi ne de muhalefetin ısrarla arzu ettiği parlamenter sistem şart değil. Bana göre kuvvetler ayrılığının esas olduğu ama ismine ne derseniz deyin, ister başkanlık sistemi deyin, ister parlamenter sistemi deyin, kuvvetler ayrılığının esas olduğu, hürriyetin, adaletin, temel hak ve hürriyetlerin esas olduğu, özgürlüklerin esas olduğu bir sistemi ben arzu ediyorum. Bunun şekli, şemali, yapısı nasıl olursa olsun. Şimdi bizim oturup evvela bu fikirlerde ittifak etmemiz lazım ki ondan sonra ona göre bir fikir üretelim. Yani bizim Adalet ve Demokrasi İttifakı dediğimiz şey teorik bir tartışma değil. Milletin ihtiyacı olan bir tartışma. Diyoruz ki bu milletin asgari ihtiyacı olan şeyler var. Asgari ihtiyacı olan neye inanırsa inansın. Hangi değere inanırsa inansın. İster İslam inancı olsun, ister olmasın. İster işte hangi etnik kökenden olursa olsun, Türk olsun, Kürt olsun, Arap olsun, Çerkez olsun, Laz olsun, Alevi olsun, Sünni olsun. Ortak bu milletin inanç değerlerinden de ortaya çıkan, yaşama değerlerinden de ortaya çıkan temel ihtiyaçları var. Nedir? Adalet, herkesin ihtiyacı var. Nedir? Demokrasi, herkesin ihtiyacı var. Onun için Adalet ve Demokrasi İttifakı diyoruz. Yani bunları bir kendi mutlak ihtiyacımız olan şeyleri ihya edelim, hayata geçirelim, değerlendirelim, sonra teferruatında oturup anlaşabiliriz. Demokrasiye herkesin ihtiyacı var. Adalete herkesin ihtiyacı var. Hürriyete herkesin ihtiyacı var. O halde bu herkesin ihtiyacı olan şeylerde bir ittifak edelim. Bunları hayata geçirelim. Bunlar hayatımızda olsun. Sonra oturup teferruatı konuşalım. Adalet ve Demokrasi İttifakı derken onun için bunda ısrar ediyoruz. Millet de onun için bunu kabul ediyor. Evet, bizim bu değerlere ihtiyacımız var. Gerçekten bu olmalı diye. Hayata geçirmek istediğimiz şey bu. Ama bunu hayata geçirmek için ne yapmanız lazım? Toplantılar yapmanız lazım, kollokyumlar yapmanız lazım, basına fikrinizi anlatmanız lazım. Basının bu fikri neşretmesi lazım, insanlara bu fikri üretmeniz lazım. Nerede basın? İşte arzu ettiğimiz basını bulamıyoruz maalesef. Kırık dökük imkanlarla bunu millete anlatmaya çalışıyoruz. Anlatabildiğimiz kadar da kabul ettirmeye çalışıyoruz. Yapmak istediğimiz bu. Bunun da usulü ne? Çeşitli yerlerde toplantı yapıyoruz işte. Ankara'da yaptık bu toplantıyı, Erzurum'da yaptık, İstanbul'da bir iki defa yaptık. Bunu Türkiye'nin geneline yaymaya çalışıyoruz. İşte yapmak istediğimiz bu. Adalet ve Demokrasi İttifakı'ndan kastımız da bu. Türkiye'de herkesin ihtiyacı olan asgari değerler diye düşünüyoruz.
Hocam son olarak da gençler konusuna değinmek istiyorum ben.
Evet.
Geçenlerde bir tweet gördüm hocam. Ortalama bir Türk genci herhangi bir Avrupa devlet başkanından daha fazla siyasette ilgileniyor diye. Ve ironik olsa da aslında haklılık payı olan bir tweet. Yani o yüzden de gençler artık tüm bu çıkmazın içinde Türkiye'den gitmek istiyorlar. Yani Türkiye bir mühendis kaybetti, Almanya bir kurye kazandı şeklinde Görselleri de gördük. Siz gençlere neler söylemek istiyorsunuz, söylemek istersiniz hocam? Gençler gitmeli mi kalmalı mı?
Şimdi gençler haklı olarak Türkiye'de fırsat eşitliğini bulamıyorlar. Gençler haklı olarak Türkiye'de kendi imkanlarına, kendi kabiliyetlerine göre istikballerini kuramıyorlar. Yani diyor ki ben ne kadar iyi okullardan mezun olsam, ne kadar iyi bölümlerden diplomam olsa, kaç tane başarı belgem olsa, programlara ait elimde lisanslarım olsa da bu imkanlarıma göre Türkiye'de hayatımı kuramıyorum. Çünkü Türkiye'de gençlerin bir yere gelebilmesi için siyasetten bir destek almaları lazım. Bugün siyasette destek alan gençler önemli yerlere geliyorlar, hayatlarını kurabiliyorlar. Belli ailelere mensup artık gençlerin bir yerlere mensup gelebilmeleri için. Belli ailelere mensupsanız bir yerlere geliyorsunuz, iyi makam sahibi olabiliyorsunuz. Onun dışında eğer bir torpiliniz, bir imkanınız yoksa ne kadar iyi okullarda mezun olmuş olursanız olun. Yazılı imtihanlarda ne kadar başarılı olursanız olun, sözlüğe geldiğiniz zaman eleniyorsunuz. Bu da gençleri neye itiyor? Bir ümitsizliğe itiyor haklı olarak. Bir fırsat eşitsizliğini görünce bir kırgınlığa, bir ümitlerini kesmeye itiyor. Ama buna rağmen ben diyorum ki bütün bu olumsuzluklara rağmen gençler hayatlarını Türkiye'de kurmaya gayret etmeleri lazım. Çünkü bizim bu sıkıntılarımız geçici, bunlar kalıcı değil. Türkiye'nin ciddi birikimleri var. Çok büyük birikimleri var. Ciddi imkanlarımız da var. Bu siyasal iktidar bir şekilde değiştiği zaman, Türkiye'de artık siyaset Türkiye'nin problemlerini konuşmaya başladığı zaman inşallah herkese alanlar açılacağı gibi gençlere de uygun alanlar açılacak. Fırsat eşitlikleri doğacak. Güzel imkanlar bulacaklar. Yani bu memlekette bir zaman gelecek ki çok kısa bir zaman sonra yeniden yatırımlar olacak. Sanayi yeniden büyüyecek, ekonomi yeniden büyüyecek, dış yatırımcı gelecek, iç yatırımcılar yeni yatırımlar yapacaklar. Gençlerin çalışabileceği, fırsat eşitliği bulabileceği imkanlar yeniden geri gelecek. Bütün bu olumsuzluklar düzelecek ve bu iş böyle devam etmez. Gençler hayatlarını Türkiye'de kurabilecekler diye düşünüyorum. Bunları biz de zamanımızda gençken yaşadık. Yurt dışına gittik, master için, doktora için, lisans için çeşitli yerlere gittik.
Almanya'ya gitmiştiniz değil mi hocam?
Lisans için, çalışmak için ama en sonunda istikbalimizi memleketimizde gördük. İstikbalimizi memleketimizde kuralım diye buraya geldik. Ben şahsen pişman da değilim. Çocuklarıma da hep onu tavsiye ettim. Onun için gençlere benim tavsiyem biraz daha dişlerini sıkmaları, sabretmeleri, mücadele etmeleri ve memleketlerini terk etmemeleri yönünde. Bu memleket bizim memleketimiz. Herkesin gidebileceği bir yer var ama bizim gidebileceğimiz yer yok. Nereye gitsek yine buraya geleceğiz. Her türlü olumsuzlukları bertaraf edip hayatımızı burada kurmaya devam edelim diye tavsiye ediyorum. İnşallah bu olumsuzluklar da kısa süre içinde bertaraf olur. Onlar da hayatlarını kurarlar.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler diyorum.
Kürsü TV'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz. Hoşça kalın.